Gel gidelim yolları bana sorma ne bileyim. Gidelim buradan, pusulam rüzgar. Kendimi yedim yılları bana sor, var mı hevesin? Gidelim buradan, pusulam rüzgar. Tabii bizim pusulamız Y K S arkadaşlar. Hedefimiz belli, gideceğimiz yer belli. Ama Celal hocanız böyle kafasına takılan, aklına takılan şarkıları video girişleri de böyle ekliyor. Hani hiç aklımda yoktu aslında da böyle sabahtan beri söylüyorum şu şarkıyı bir yerde duydum. Çok güzel şarkıymış. Ve dedim bu şekilde bir giriş yapalım. Arkadaşlar neredeydik? Aydın Yayınları A Y T denemelerini çözüyorduk. Tam on beşinci denemeye geldik. Bitecek gibi duruyor. İnşallah biter arkadaşlar. Bundan sonra hemen on altıncı denemeyi de çekeceğim. Böyle yirmiye kadar düzlesek bak yirmi olsa gerisi gelir. Onu söyleyeyim. Ama ilk önce ne yapman gerekiyor? Abone olman gerekiyor. Arkadaşlar bak uğraşıyoruz. Sizin için uğraşıyoruz. Abone olmadan izleyenler var. Daha önceki videolarda da söyledim. Bir daha bir daha söylemek istemiyorum. Düzenli takip eden arkadaşlarım sıkılıyorlar. Ama abone değilsen var ya arkadaşlar. Yani ayıp ya, değil mi? Hani onu da demek istemiyorum. Niye ayıp olsun? Sonuçta biz ücretsiz bir şekilde size bu videoları sunuyoruz ama ya abone olun diye sunuyoruz arkadaşlar. Bir abone olsanız var ya pek bir mutlu edeceksiniz Celal hocanızı. Çok uzatmıyorum. Hadi gelin bakalım, abone olduysan on beşinci denememizden devam edelim. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuzla devam ediyoruz. Kütahyalı şivem çıktı bir arada. Sonuçta Kütahyalıyız arkadaşlar. Şimdi bir atomun elektronları ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır diyor. L bir değerine sahip elektronlar S orbitalindedir arkadaşlar. L açısal momentum kuantum sayısı sıfır, bir, iki, üç değerlerini gerçekte alabiliyor. sıfır olursa S, bir olursa P, iki olursa D, üç olursa F diyorduk değil mi? Dolayısıyla L bir olursa S olmaz. L sıfır olursa S olur, yanlış. L üç ise N bir ve iki değerini alabilir diyor. Bak L üç F orbitali arkadaşlar. Şimdi N eşittir dördüncü enerji seviyesinde L ne yapıyordu arkadaşlar? Sıfırdan başlıyordu. bir, iki, üç. Yani N eksi bire kadar değer alıyor. Dördüncü enerji seviyesinde dört S, dört P, dört D ve dört F var diyorduk. Şunlar da N değeri bu yazdıklarım. Dolayısıyla F'ler yani bu üç dördüncü enerji seviyesinden itibaren başlar. N eşittir birde L bir tek sıfır alabilir. N, yani N eşittir ikide de L sıfır bir alabilir. Yani S ile P orbitali vardır. Yani F orbitali yoktur. Bu da yanlıştır arkadaşlar. N eşittir ikide bak demin demiştik L sıfır bir. Yani nereye kadar? N eksi bire kadar değer alacak arkadaşlar. Dolayısıyla ne olabilir? sıfır olursa S, bir olursa P orbitalini alır. Bu doğrudur. Ne olacak arkadaşlar? Yanlış sormuş. B seçeneğin bir ve iki yanlış seçenek demiş oldu. Şimdi böyle uzunca bir soru ama arkadaşlar hiç korkma. Diyor ki bana bu X Y ikinin diyor bu sudaki çözünürlüğü yani yüz mililitre suda yirmi gram çözüyor diyor. Bak bu kapasite demek arkadaşlar, tamam mı? K kapasitesi neymiş?
yirmi gram X Y iki yüz mililitre suda çözünüyormuş. Bunu tamam dedik. X Y iki de iyonik katıların katıymış. Belirtilen miktarları diyor attık diyor, yirmi beş derecedeki çözeltileri hazırladık. Buna göre elde edilen çözeltiler ile ilgili hangisi yanlıştır? Bir tane yanlış arıyoruz. Üçü de homojendir. Arkadaşlar su polar bir madde. Değil mi? İyonik maddelerde ne yapar? Çözünür. Polar maddeler iyonik maddeleri iyon dipol etkileşimleri yapar. Homojen görünüme sahip olur. Doğrudur. bir ve üçüncü kaplardaki çözeltileri aynı sıcaklıkta doyurabilmek için eşit miktarlarda X Y iki katısı eklenmelidir. Şimdi baktım. yüz mililitre su on gram çözmüş. Arkadaşlar kapasite yirmi gram değil mi? Dolayısıyla ben buraya artı on gram daha eklersem doygun olur. Şimdi şöyle düşün. yüz mililitre, şimdi üçüncüye bakıyoruz arkadaşlar. yirmi gram çözüyorsa iki yüz mililitre, pardon elli mililitrede üçüncü kap için konuşuyoruz arkadaşlar. Ne yapar? on gram çözer kapasite. Yani tuz olarak X Y iki tuzundan. Şimdi altı gram atmışım zaten. Artı dört gram daha eklersem tam doygun olur. Yani eşit miktarlarda eklemem arkadaşlar. Bu yanlıştır. Yanlış bulduk. Her üçü de elektrik akımını iletir. İyonik bileşikler suda iyonlaşır. Yani X Y iki gibi bir madde suyun içerisine atınca X iki artı artı Y eksi gibi iyonlaşabilir. Doğrudur. İkinci kaptaki çözeltiye sıcaklık değişmeden yirmi beş mililitre su eklenirse derişimi değişmez. Bak şimdi yüz mililitre yirmi gram X Y iki çözerse iki yüz mililitrede kırk gram çözer. Yani bu çözelti doygun. kırk beş atmışım, beş gramı dipte arkadaşlar. beş gram dipte çözünmeyen var. Şimdi sen bu iki yüz mililitreye yirmi beş mililitre su eklersen yirmi beş mililitre olur. Şimdi yüz mililitre arkadaşlar toplam kaç gram çözüyor? yirmi gram X Y iki çözüyorsa iki yüz yirmi beş mililitrede tam ne yapar buradan içler dışlar çarpımı yaparsak yirmi beş gram çözer. Yani buradaki katı dipteki katıyı çözer. Arkadaşlar bakın tam doygun yine doygun. Yani çözelti doygunken derişim değişmez. Doğrudur. Her üçünün de aynı dış basınçta donmaya başlama sıcaklıkları farklıdır. Derişimle alakalı bir olay. Derişimi büyük olanın ne oluyordu arkadaşlar? Kaynama noktası büyük, donma noktası küçük. Buhar basıncı da ne oluyordu? Küçük oluyordu arkadaşlar. Dolayısıyla derişimleri farklı olduğundan dolayı donmaya başlama sıcaklıkları da farklıdır. Burada yanlış olan seçenek ne olacak arkadaşlar? B seçeneği, yani iki demiş olduk. İkinci bilgi de yanlış olmuş oldu. Geldim üçüncü soruya. Dış basıncın iki A T M. Şimdi P dış burada arkadaşlar neymiş? iki A T M'ymiş. Bu iki A T M ise ideal pistonlu kap ya, iç basınç da yani P iç de burada iki A T M'dir. Dengede duruyor ya, öyle düşün. O yüzden dengede duruyor. M noktasına gelmesi için. Yani pistonu buraya getireceğim arkadaşlar. Bak şuraya getireceğim pistonu. Yani bak başlangıçta V V benim hacmim iki V'ydi. Sonra oraya geldiğinde ne olacak arkadaşlar? dört V olacak değil mi? Çok güzel. Yani hacmi iki katına çıkartmak için soruyor. Hangileri tek başına uygulanabilir? Mutlak sıcaklığı iki katına çıkartmak. Bak P V eşittir N R T'yi yaz. Şimdi sen sıcaklığı arttırıyorsun. Bak madde eklemedin. Basınç sabit, ideal pistonlu kap. R gaz sabiti. Sıcaklığı iki katına çıkartırsan hacim iki katına çıkar arkadaşlar. Doğrudur. Yine aynı şekilde bak buraya da yazdım. P V eşittir N R T yazdım.
Kaba sabit sıcaklıkta bak sıcaklık sabit bu sefer iki mol C H dört gazı ekleme. R sabit, basınç zaten değişmedi. Madde miktarı şimdi içinde zaten iki mol var. iki mol var. Dışarıdan da iki mol eklersen dört molü çıkar. Yani iki katına çıkartırsın. Madde miktarını iki kat arttırırsan hacim de iki katına çıkar. Bu da olur arkadaşlar. Dış basıncı bir atmosfere düşürme bak. Şimdi dış basıncı bir A T M yapman, iç basıncı da bir A T M yapman. Yani buradaki burayı da bir A T M yapman. Şimdi yine P V eşittir N R T yazarsak bak sıcaklığı değiştirmedik, R'yi değiştirmedik, N'i değiştirmedik. Arkadaşlar basınç yarıya düşerse hacim iki katına çıkar. Yine doğrudur. Dolayısıyla ne olacak? E seçeneğim bir, iki ve üç doğru seçenek olmuş olacak. Bak bu soru çok güzel bir soru arkadaşlar. Bir zayıf asitin sulu çözeltisi aynı sıcaklıkta su ile seyreltilirse. Şimdi H A zayıf asitse suyla böyle bir denge tepkimesine girer. Asit suya hidrojen veren demekti. A eksi artı H üç O artı olur. Arkadaşlar bak bu sıvı bunlar çözelti suda yazan yani, tamam mı? Suda. Bu da suda. Çok güzel. Şimdi hangileri artar? Bir kere ben su eklersem arkadaşlar, su eklersem şimdi M eşittir N bölü V ya. Hacmin arttığı oranda bakın madde miktarı sabitken hacim artarsa seyrelir. Yani derişim seyreklik sıklık demekti. O zaman bu azalır arkadaşlar, tamam mı? Artarı soruyor bana. P H değeri, e şimdi buradaki H üç O artı derişimi de azalacaktır. Bak H üç O artı sıklığı yani su ekledin seyrelttin. Bu azalırsa P H artar arkadaşlar. Asitlik azalır çünkü. Bunun azalması demek asitlik azalır demek. Doğrudur. Bak iyonlaşma yüzdesi şu. Şimdi sen su ekledin, hacim arttı ya. Hacim artarsa derişim de azaldı ya. Derişim az, art, azalırsa bu denge ya arkadaşlar. Bu denge çok olan tarafa doğru kayar. Neyin? Çözeltilerin. Yani şunlara bakacağım bak. Denge sağa doğru kayacağı için burada mevcuttan giden parça yani bir molarken mesela diyelim ki buradan on üzeri eksi üç molar gidiyorsa arkadaşlar sen buraya su ekleyince bu bir molardan mesela sallıyorum ne yapar arkadaşlar? Eksi diyelim su ekledin, bu iyonlaşma yüzdesi artacak, eksi bir molar gitmeye başlar mesela, tamam mı? Çünkü denge sağa doğru gitti arkadaşlar. Daha sağa doğru giderse iyonlaşma yüzdesi artar. D seçeneği doğru seçenek dedim. Bak kuvvetli biraz olsaydı yüzde yüz iyonlaşıyor zaten. Tamamı iyonlaşıyor. İyonlaşma yüzdesi değişmezdi. Burada zayıf olduğundan dolayı bu yorumu yapmış olduk arkadaşlar. Geldim beşinci soruya. İçinde su bulunan yukarıdaki düzeneye karbondioksit gazı gönderildiğinde karbondioksit gazı suyla bu tepkimeyi veriyormuş arkadaşlar. Bak ortamda ne yaptı? Asit oluşturdu değil mi? H artı iyon derişimi artıyor yani burada. H artı iyon derişimi artıyor. Bir de C O üç iki eksi iyonları var burada. Buna göre diyor tek basamaktaymış bu çözünmede. Yargılarından hangileri doğrudur? Çözünme süresince çözeltinin pH değeri artar. Bak asit oluşuyorsa arkadaşlar H artı iyon derişimi arttıkça asitlik artar. Asitlik arttıkça pH ne yapar? Azalır. Bu yanlış.
Suyun elektriksel iletkenliğindeki değişmeyle tepkime hızı ölçülebilir. Evet, burada üzerinde iyon arttıkça ortamda elektriksel iletkenlik artacaktır. Bunu ölçebiliriz arkadaşlar. Burada yükten anlıyoruz bunu. Hız denklemi giren, girene göre yazılıyordu. Bak tepkime hızlarıyla alakalı bir soru. Ama saf sıvıyı yazmıyorduk. Sadece gazlarla çözeltileri, yani suda olanları yazıyorduk. Yani R eşittir K çarpı C O iki. Bu da doğrudur. Ne olacak? E seçeneğim doğru seçenek demiş olacak. Geldim altıncı soruya. Tepkimesinin belirli bir sıcaklıktaki denge sabiti K C birdir diyor. K C'si birmiş. Yazıyorum hemen şuraya. K C bir. Diyor ki sıfır nokta altı mol X Y, sıfır nokta dört mol X iki. Bak şuradan sıfır nokta altı mol, sıfır nokta dört molde X iki, sıfır nokta dokuz molde ne yapıyorum? Y iki gazlarını koyuyorum. Kap hacmi bir litre. Şimdi molar derişim eşittir N bölü V ya arkadaşlar. Burada K C ürünler bölü girenler, yani X ikinin molar derişimi, köşeli parantez molar derişim demek, çarpı Y ikinin molar derişimi bölü X Y'nin molar derişiminin karesi dedim. Şimdi bunları o zaman bir litreye bölersem moller molariteleri eşit. Yani bunları bir litreye bölmem demek bunların mollerinin molaritelerine eşit olması demek. Şimdi bak dikkat et. Hangisi doğrudur diyor ya. Ben bu sistem dengede mi değil mi bilmiyorum. Dengede mi değil mi bilmediysem bunun adına Q C diyorum arkadaşlar. Bak X iki çarpı Y iki. Yani dört çarpı on üzeri eksi bir çarpı dokuz çarpı on üzeri eksi bir bölü girenlerde sıfır nokta altı molar, mol molariteleri eşit. Yani altı çarpı on üzeri eksi birin dikkat et karesi demiş oldum arkadaşlar. Buradan da Q C dörtten dokuzu çarparsak otuz altı, on üzeri eksi bir on üzeri eksi biri çarparsak on üzeri eksi iki bölü yine otuz altı çarpı on üzeri eksi iki geliyor. Ya arkadaş bu bir geldi. Yani Q C eşit K C. Yani bu sistem nerede? Dengede arkadaşlar. Sistem dengede. Yani sen bu derişimleri yazıyorsun zaten K C'yi buluyorsun kardeş. K C'yi buluyorsan sistem dengede demek. Dolayısıyla kaptaki X iki miktarı değişmez. Bak sistem dengede. Yani hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Sistem sağa sola hızlanmaz. Yani denge sağa sola kaymaz. Toplam gaz basıncı değişmez. Bak sistem dengelidir. Kaptaki toplam gaz molekülü sayısı değişmez. Bu doğru olacak arkadaşlar. Doğruyu arıyorduk biz. Sistem dengede değildir demiş. Bu da yanlış olmuş oldu. Yani bu sistem dengede olduğunu bulduk arkadaşlar. Bu sistemin dengede olduğunu bulduk. Geldim yedinci soruya. Yukarıdaki verilen tepkimelerin hangilerinde karbon monoksit gazı yükseltgendir diyor. Arkadaşlar indirgenen madde, indirgenen madde yani elektron alan madde, indirgenen madde yükseltgen özellikle. Çünkü elektron alıyorsa karşısındakine verdirtiyor. Yani alan verdirtgen özellikle. Yani indirgenen yükseltgen özellikle. Şimdi burada bakacağız. Bak bana diyor ki karbon monoksit gazına bak. Şimdi oksijen eksi iki alır. O zaman karbon artı iki. Şimdi karbona bakıyorum bak. Hidrojen her zaman ametallerle artı bir. dört tanesi artı dört. Buradaki karbon eksi dört kaldı o zaman. Yani buradaki artı ikiden artı dörde buradaki karbon ne yapmış arkadaşlar? Top, toplam altı tane elektron aldı. Aldıysa indirgendi. İndirgendiyse yükseltgen özellikle arkadaşlar. Yükseltgen özellikle o zaman bu olur.
Bak buradaki karbon da artı iki ama bak buradaki oksijen eksi iki, iki tanesi eksi dört. Buradaki karbon artı dört oldu arkadaşlar. Yani buradaki karbona bakarsan artı ikiden artı dörde iki elektron verdi. Verdiyse buradaki karbon yükseltgendi. Yükseltgendiyse ne olacak? İndirgen özellikte olacak. Tamam mı? Bu değil. Şimdi oksijen eksi iki, karbon artı iki dedik. Buradaki oksijen bak yine aynı şey arkadaşlar. Karbondioksit, karbondioksit değişen bir şey yok yani. Tamam mı? Aynı şey yine ne yapacak? Artı ikiden bu da artı dört olmuş olacak. Bu da iki elektron verdi. Aynı yani. Verdiyse yükseltgendi, yükseltgendiyse indirgen özellikte. O zaman burada indirgenip yükseltgen özellik gösterdiği hali A seçeneğinde yalnız bir demiş olduk arkadaşlar. Geldim sekizinci soruya. Yukarıdaki N H üç, H C L ve K N O üçün eşit hacim ve derişimlerdeki çözeltileri aynı koşullarda hazırlanmıştır. Buna göre magnezyum hidroksit katısının belirtilen çözeltilerdeki çözünürlüğünün kıyaslanması aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? Bak çözünürlük kapasite demek. bir litrede çözünebilecek maksimum magnezyum, magnezyum hidroksit miktarı. Bak magnezyum hidroksitin doygun çözeltisini ben hazırlarsam bu katı ne yapar? İyonlarla, yani ortamda tam doygun olduktan sonra dibe çöker. Böyle bir çözelti olur. Aqua suda demek yani, tamam mı? Artı iki tane O H eksi aqua dedim. Şimdi burada şuna dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. Bu çözelti şimdi doygun ya. Tam doygunken dengede. Dikkat et. Denge sola doğru kayarsa çözünürlük azalır. Denge sağa doğru kayarsa çözünürlük artar. Şimdi N H üç bir bazdır. Yani N H üç çözeltisi sudan ne yapıyordu arkadaşlar? Hidrojen alıyordu. N H dört iyonunu oluşturup ortama O H veriyordu. Yani benim bu ortama N H üç eklemem demek ortama O H iyonu eklemem demek. Şimdi O H eklersem bu O H artar. Bu denge sola doğru kayar. Yani burada çözünürlük azalır. Magnezyum hidroksitin çözünürlüğü N H üç eklersem azalır. Ortak iyon ekliyorum arkadaşlar. Şimdi H C L ekledim diyelim. H C L eklersem sildim bak. Şimdi H C L eklersem ortama H artı. Çünkü H C L'de bir asit. Ortamda H artı ve C L eksi iyonları bulunacak. E, ortama H artı iyonu eklersem bu O H ile tepkimeye girip suyu oluşturur ve O H azalır. Asit baz tepkimesi olur. Bu denge sağa doğru kayar. Yani çözünürlük burada ne yapar? Artar arkadaşlar. Bakın K N O üçte ortak iyon falan hiçbir şey yok. Dolayısıyla bu da değiştirmez. Değiştirmez demiş oldum. Ortama bunu eklemem hiçbir şey değiştirmez. Ortam iyon yok, ortak iyon yok, asit yok, baz yok. Dolayısıyla arkadaşlar burada çözünürlük en fazla ikide arttırdı çünkü. Sonra değiştirmeyen üçte. Sonra birde de azalıyordu. Dolayısıyla en az da birde olacak. iki, üç, bir. B seçeneğim doğru seçenek olmuş oldu. Geldim dokuzuncu soru. Yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar bak. C iki H iki. Böyle moleküllerde karbonları birbirine bağla. Şimdi karbon dört bağ yapar. Çünkü neden? Karbon altı ya. iki, dört şeklinde açtık. dört tane elektronu var. Şimdi şu şekilde anlattım. Bak bu, bu konuyu detaylı dinlemek istiyorsan seksen günde A Y T Kimya Kampı'ndan izle. Tamam mı? Melezleşme videolarını.
Şimdi S P üç hibritleşmesi yapmıştır diyor. Tekli bağları sayıyorduk bak. bir, iki, üç, dört. Bir tane S'den üç tane P'den dedim arkadaşlar. S P üç bak. Diğerine de baktım. bir, iki, üç, dört. Bu karbonla S P üç hibritleşmesi yapmış. Doğrudur. C iki H iki bir içinde karbon atomları S P hibritleşmesi yapmıştır. Bak. Karbonları birbirine bağladım. Hidrojenleri eşit olarak dağıttım. Ya karbon dört bağ yapar. O zaman hidrojen yapamayacağına göre hidrojenin tek elektronu var zaten. İkili bağları buraya koydum. Şimdi ben tekli bağları soyuyorum bak. Şu karbon için bir, iki tekli bağ yapmış. O zaman bir tane S'den bir tane P'den bak. Şurası iki yapacak. Bak demin S P üç burası toplam dört yapıyordu. dört tekli bağ yani. Tamam. Şimdi buradaki de öyle, öyle bak. Şimdi buraya baktım bir, iki tane tekli bağ. E, bu da S P hibritleşmesi yapmış. Evet doğrudur. Şimdi C iki H dört yine bak karbonları birbirine bağladım. Hidrojenleri eşit olarak dağıttım. Şu şekilde arkadaşlar. Ya karbon dört bağ yapar. O zaman bir tane pi bağı olacak. Şu üstte yazdığım pi bağı, diğerleri sigma bağı arkadaşlar. Bu şekilde gösteririz. Sigma bağlarını sayarsak melezleşmeyi buluruz. Mesela buradaki sigma bağları, mesela bir karbon için bir, iki, üç tane sigma bağı var. O zaman bu da S P iki olacak yani. Yapacağım bu. Şurası toplam üç. Bu şekilde bulacaksın arkadaşlar. Ama dikkat et, bir tane pi beş tane sigma bağı vardır. Bir tane pi beş tane sigma bağı vardır. Doğrudur. E seçeneğin bir, iki ve üç doğru seçenek olmuş oldu arkadaşlar. Geldim onuncu soruya. Yukarıdaki standart elektrokimyasal pil çalışırken çinko elektrotun kütlesi zamanla azalmaktadır diyor. Arkadaşlar bu elektrot kütlesi azalıyorsa o zaman elektrot kütlesi azalan taraf anot oluyordu. Niye olduğunu şimdi yazacağız arkadaşlar. Bu tarafta ne oldu? Katot olmuş oldu. Bak anotu yazalım, katotu yazalım, anlayacaksın. Anotta çinko elektrot demek ki ne yapmış arkadaşlar? Yükseltgenmiş bak. Artı yük artıyorsa elektron veriyor demekti. iki elektron dedim. Ne yaptı? İyon derişimi arttı, katı kütlesi azaldı. Dikkat et yani. Buradan anladım. Tamam mı? Katı kütlesi azalıyor. Şimdi ortamda da H artı olduğu için öğretmenim burada bakır var. Önemli değil. Bu bakırın tek burada görevi elektron taşımak. Ortamda ne var sen ona bak. Ortamda H artı iyonu var yani. Tamam. O zaman buradaki H artı iyonları da ne yapacak? İki tane elektron alacak ve H iki gazı şeklinde dışarı çıkacak arkadaşlar. Ben net tepkimeyi yazdığımda çinko katısı artı iki tane H artı denge tepkimesi H iki gazı artı çinko iki artı net tepkimesini yazacağım. Buna göre dış devrede elektronlar çinko elektrottan bakır elektrota doğru akar. Bak anotta verildi, katotta alındı. Yani anottan katoda doğru elektron akışı olacak. Doğrudur. İkinci kaba sodyum hidroksit katısı eklenirse pil gerilimi azalır diyor. Şimdi ikinci kapta H artı var. Arkadaşlar sodyum hidroksit bir bazdır yani sodyum hidroksiti ortama eklemem demek sodyum artı artı O H eksi yani O H eklemem demek. Dolayısıyla buradaki O H ile buradaki H artı tepkimeye girerse su oluşur. Bu azalır. Denge sola doğru kayar. Unutma bak, denge sola doğru kayarsa E pil ne yapar arkadaşlar? Azalır.
Denge sağa doğru kaysaydı E pil ne yapacaktı? Elektron geçişi hızlanacaktı. Artardı. Denge sola doğru kaydığı için pil gerilimi azalır demiş. Doğrudur. Bakır elektrotun kütlesi artar diyor. Arkadaşlar bak. Burada, burada mesela H artı iyon derişimi azalıyor. H artı iyon derişimi azalıyor. H iki gazı çıkıyor bak. Burada gaz açığa çıkıyor. Burada eğer bir katı madde oluşsaydı derdim ama buradaki H iki gaz olarak uçar gider arkadaşlar. Yani elektrot kütlesinde herhangi bir değişimi olmaz. Buraya dikkat et. Doğru seçeneğim C seçeneği bir ve iki demiş ol. Açık hava basıncının bir A T M olduğu bir ortamda musluk açılıp bir süre beklendiğinde piston eşit bölmeli silindirin hangi noktasında durur? Arkadaşlar bak. Şimdi burada P sıfır bir A T M ise demin buna benzer bir soru vardı. Burada da P ne olacaktır? bir A T M olacaktır. Çünkü ideal pistonlu bir kap, iki tarafında basınçlar eşit. Hacmi V. Şimdi musluğu açınca, şimdi dolayısıyla musluk açıldıktan sonra artık bu gazın basıncıyla bu tarafın basıncı da eşit olacağından dolayı bu sistemde son basınç da ne olacak arkadaşlar? Bu iç tarafta musluk açıldıktan sonra piston dışarı doğru hareket edecek. Son basınç da her yerde bir A T M olacak. Dış basınca eşit olacak. Piston yüzünden, yani musluğu açtıktan sonra, tamam mı? Dolayısıyla ben karışım formülünü yazıyorum. Bak P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son. Gazlar karışırken sabit sıcaklıkta bu formülü kullanıyordum. Şimdi P bir V bir şu kısma baktım. bir A T M V litre dedim. Bak bir çarpı V artı diğerde üç A T M iki V üç çarpı iki. Son durumda toplam basıncım her yerde bir A T M. Benim hacmim ne olur dedim. Buna da X diyelim arkadaşlar. Dolayısıyla ne oldu buradan? altı V. bir V daha arkadaşlar. Şu iki V'ye mesela burası iki V'ydi. Değil mi? altı V bir V daha yedi V eşittir X dedim arkadaşlar. Yani yedi V. Bak dikkat et. Şurada iki V var. Şurada iki V var. O zaman ne olacak? beş V daha gidecek. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Yani şurası toplam ne oldu arkadaşlar? Burası beş V. Burası iki V. Toplam yedi V olmuş oldu. Yani piston nerede durur? E noktasında durur. A seçeneğim doğru seçenek demiş oldu. on dördüncü soru grafit ve grafen. Arkadaşlar grafit doğaldır. Grafitten elde edilen grafen de yapay bir allotroptur. Buraya dikkat. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi burada bilmem gereken bak grafit ve grafende biri halkalı, yani katmanlar var grafitte. Diğerinde tek katman var. Yoksa bir karbon üç tane karbona bağlanıyor. Bak şunu sembolik olarak yazayım. Şöyledir yani. İkisinde de aynıdır katmanlardaki karbonların bağlanması. Arkadaşlar karbon altı, iki, dört dedim. Yani karbon dört bağ yapacağı için bunlarda ikili bağlar da vardır. Bak böyle yazılmaz ama bunların her birinde böyle ikili bağlar da vardır. Dolayısıyla bak bir, iki, üç tane tekli bağ olduğundan dolayı bunları sayıyorduk. S, P iki birleşmesi olacak. Şurası toplam üç. Pi bağlarını melez orbitallerden saymıyorduk. Şimdi her ikisinde de karbon atomları altıgen halkalar şeklinde olup grafen iki boyutludur. Doğrudur. Grafen yalnızca iki boyutlu, diğeri üç boyutlu.
Grafitte S P iki hibritleşmesi yapan karbon atomları bulunur. Evet, grafitte de vardır. Bak bir, iki, üç. Dolayısıyla ikili bağ olacak. İkili bağ varsa S P iki hibritleşmesi vardır dedik. Grafen grafitin tek katmanlı hali olup karbon atomları S P üç diyor arkadaşlar. Bakın bu yanlış. Tek katmanlı hali ama S P iki hibritleşmesi yapar. üç bağ yapıyor karbon. Bir de pi bağı olacak yani, dikkat et. O, oradan anladım yani. Grafit A yapısından dolayı sıvı çözeltilerde çözünmez. Arkadaşlar doğrudur. Yani apolar bir molekül, molekül gibi düşünebiliriz. Yani doğrudur arkadaşlar. A yapılı olduğundan dolayı mesela bir kömürü atsan suda çözünmez değil mi? Öyle düşün. Grafit deyince aklına kömür, kurşun kalem falan getir. Grafit siyah, parlak ve iletken yapıya sahiptir. Doğrudur arkadaşlar bu da. Yani burada yanlış seçeneğim C seçeneği olmuş olacak. on üçüncü soruya geldim. İkinci periyot elementi olan X atomunun klor on yedi atomları ile oluşturduğu X Y üç molekülü apolardır. Apolarsa merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yok. Yani dolayısıyla X'in bir, iki, üç tane değerlik elektronu varmış. Yani şöyle X ikinci periyotta ya, iki katmanı var, iki, üç şeklinde arkadaşlar. X bor zaten yani değil mi? Burada ikinci periyotta beş atom numaralı element demiş oldum. Klor on yedide dikkat et, ben bunu açtım iki, sekiz, yedi. Son katmanda yedi elektron var. Klor yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bağladım. Buraya da kloru bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bak şu tek elektronlar eşleşecek. Buraya da bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi dedim arkadaşlar. Bu şekilde bir Lewis yapısı yazdım. X elementi üç A grubundadır. Evet, son katmanda üç elektron olacağından dolayı üç A grubundadır. Doğrudur. X C, X C L üç molekülünün Lewis yapısı arkadaşlar bak bu yok. Bu yok yani bunun olmaması lazım. Görüyor musun? Yani değil mi? Apolar diyor. Öyle olsaydı, böyle olsaydı polar olurdu yani. Buradan anladım. Apolar dediği için yok diyorum zaten merkez atomda. Dolayısıyla bu yanlıştır. X C L üçün molekülünde X'in bir çift ortaklanmamış değerlik elektronu vardır. Hayır arkadaşlar, yani bu ortaklanmamış elektron da bu işte bana bahsetti. Bu yoktur. Apolar bir molekül. Yani yalnız bir A seçeneği doğru olmuş oldu. Ve ne yaptım arkadaşlar? Deneme çözümümün sonuna geldim. Umarım sizlere faydalı güzel bir deneme çözümü olmuştur. Elimden geldiğince detaylı ve pratik bir şekilde bunları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Umarım beni sonuna kadar dinleyip bu deneme serisinin sonuna gelirsiniz. Eminim sizlere çok faydalı olacaktır. Her birinize iyi çalışmalar. Kanala abone olmadıysan abone ol. Benim canımı sıkma. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere arkadaşlar.